Herkese selamlar. Biliyorsunuz bugün yama notlarının üçüncü kısmını paylaşmıştım. Gecikmeden ötürü yeni yama notlarımız paylaşılmıştı ve bugün şöyle bir güncelleme daha paylaşıldı. MiHoYo dedi ki kendi resmi sayfasında iki nokta yedi yamasından ötürü gecikmiş olan her bir hafta için bu durum on bir Mayıs'tan itibaren başlayacak. on bir Mayıs'tan itibaren iki nokta yedi yamasından yaşanacak olan her bir gecikme için her hafta bizlere dört yüz primogem, bir Fragaresin, yedi adet Hero Suite, on altı adet Mistik işleme taşı ve yüz yirmi bin adet Mora verecekler. Yani ayın on biri gelecek bize. Ya Mayıs'ın on biri gelecek. Bizim main kutumuza bir adet ödül gelecek. Bu ödülün içerisinde az önce saydıklarım bulunacak. Ve her hafta geçtiğinde bu yama ertelenmesi devam ederse, yeni yamaya geçmemişsek bu ödüller kazanılmaya devam edecek. Ve burada da diyor ki eğer iki nokta yedi yamasının update'i gelirken bir önceki yamadan da arada böyle ufak bir süre zarfı olursa, mesela biz ayın on birinde alacağız değil mi biz ödülü? Hemen bakıyorum ayın on biri ne zaman denk geliyormuş? Çarşamba gününe. Mesela öteki yamayı getirdiler diyelim ki ne zamana denk geldi? Gele gele işte on birine falan denk geldi. Sallıyorum şu anda. on birine denk gelirse zaten çarşambadan ödül alacağımız için buna göre bir ayarlama yapıp, e, işte ortalamasını alacaklar gibi o şekilde ödül verecekler sonuncusunda da. Hani son haftadaki vereceğimiz ödül eğer bir haftadan az kalırsa buna göre bir ödül ayarlayacağız demişler burada da. Bu ödülleri alabilmek için sadece Adventure Rank'inizin beş veya üzeri olması gerekiyor. Ayrıca bu ilk ödülümüz on bir Mayıs'ın sabah dört diyor da bizde altıya denk geliyor bu. Sabah altıda kutumuzda olacak. Ve bu ödüllerin her biri iki nokta altı yaması bitmeden önce alınmalı. Aklınızda bulunsun. Hani şuradan şunu çıkarabiliriz. Olur da bir hafta içerisinde biz dört yüz primogem alıyoruz, dört yüz primogem alıyoruz diyelim ki. Hop o hafta iki yüz primogem aldık. Tamam, o hafta kesin olarak şeye giriyoruz. Yeni yamaya giriyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Hala tam olarak maalesef ne zaman yama bitecek belli değil. Karantina çok, karantina durumu orada Çin'de çok ciddi bir şekilde işliyor. Bu yüzden kesin bir şey demek çok zor. Firma duyuru yaptıkça ben de sizinle paylaşmaya çalışacağım. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gecikme inanılmaz bir şekilde ayak acıları yaradı. Daha ne kadar çok sizin işinize yarayacak olay çıkabilirdi. Hepsi buna denk gelmiş olabilir. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.